Duyabiliyor musunuz?
İyi akşamlar.
Sayın Işıkara, depremden sonra kanal logolarından daha fazla görünür oldunuz ekranlarda. Deprem konusunda başlayan bilgilendirme giderek her konuda görüşünüze başvurmaya dönüştü.
Evet Sayın Başar, bilim adamıyız, ne bilim diyemiyoruz kimseye.
Biz de size Olacak O Kadar programının şiddetini sormak istiyoruz.
Sayın Başar, sizin programın yarattığı depremin merkezi Büyük Millet Meclisi'nin altı. Dolayısıyla oradaki sarsıntı çok şiddetli oluyor. Ve oradan fay hattıyla bağlı olan yerlerde yolsuzluk yapanlar, çalanlar, rüşvet alanlarda sürekli artçı şoklar hissediliyor.
Peki bu şiddette giderse Olacak O Kadar sizce kapatılır mı?
Kapatılabilir çünkü üst kademenin sarsıntısıyla tetiklenen RTÜK harekete geçebilir.
Ee, peki Sayın Işıkara, eğer program kapatılırsa Levent Kırca sizce yine açlık grevine girer mi? Girerse girmesiyle çıkması bir olur mu?
Girer efendim, girer. Ama büyük Türk düşünürlerimizden Okan Bayülgen'in de sık sık belirttiği gibi Levent Kırca açlığa dayanamaz. Tanırım kendisini. İlkokuldayken bile teneffüs aralarında sürekli bir şeyler atıştırıyordu. Şu anda da eminim bir şeyler yiyordur.
Sizce midesinde kurt mu var efendim?
Dayanamıyor. Nefsine hakim olamıyor pis boğaz.
Ee, teşekkürler Sayın Işıkara. Sizi daha fazla tutup da diğer kanallara haksızlık etmeyelim. Yaşadığı şeyler hoş olmayınca vatandaş sarhoş olmayı tercih ediyor.
kırk üç, kırk üç D M C. Sağa çek kardeşim. Sağa çek. kırk üç. Ah! Sağa çek kardeşim. Elini uzat. Lan! Bekleme yapma. Çıra! Hadi. Oh, durdu.
Ay. Eyvahlar olsun Serdar. Alkol kontrolü galiba.
Tamam işte ne güzel, biz de alkollüyüz.
Alkolüyüz.
Hadi arabanın yanına gidelim. İyi akşamlar, iyi günler beyefendi.
İyi akşamlar.
Alkol var mı alkol?
Alkol? Hı. Var tabii, var.
Ha, kaç, kaç şey içtik aramızda kalacak.
Olmaz mı abi?
Ha, kaç?
İki. Ha? Ha yok, üç. Tamı tamamına üç şişe içtik.
Yani, yani sarhoş.
Aa herhalde ya.
İyi, aferin. Hadi devam et, devam et, devam et.
Kusura bakma, rahatsız ettik.
Aa lafım olur, göreviniz. Göreviniz abiciğim.
Güle güle.
Devam, devam et. Lan bir araba daha git şunu. Durduralım, durdur şunu.
O ağacın altını.
Dur, hop, hop, hop. İyi günler. Alkollü müyüz? Alkollü müyüz? Gel, gel, gel.
Tam yerine gelmişsiniz abiciğim.
Alkollüysek mesele yok.
İçelim güzel.
Hadi, hadi yürü, yürü. Yolda güzelleşiyorsunuz. Yürü.
Hadi kolay gelsin.
Hop, hop, hop.
Çık dışarı, çık dışarı, gel, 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 çık, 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 çık.
Tamam abi.
Ey gel, gel, gel. E, ehliyeti ruhsatı istiyorum.
Bir dakika.
Gel, gel, gel.
Buyurun.
Bakayım.
Bu ehliyet, bu da yok.
Ehliyet,
Bu ehliyet, bu yine olmadı ya.
bu, şu ehliyet, bu e, şu e, şu ehliyet, bu, bu ehliyet, bu,
Bu ehliyet, tamam bu, burada ruhsat. Bir dakika abiciğim, bir dakika.
Şu ya.
bu ehliyet.
Bu da, buyurun, bu da vantilatör kaydı.
Bu ne?
Aa, kuantanalatur, vatila vantalalatur.
Ehliyetin yanında çok güzel gider.
Bu karı sarhoşsun değil mi lan sen?
Evet. Evet abi sarhoşum. Hem de içinden, merkezden.
Peki bu karı kim?
O karı da sarhoş ama o Zizona köyünden.
Lan gel. Vantilat, vantilatör.
Bana bak. Bana bak. Yok. Gel gel. Gel.
Kim ulan?
Gel buraya gel benim.
Lan, lan bu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aa.
Bir dakika ben de öpeyim. Benim.
Lan durun, tamam siz sarhoşsunuz, devam edin. Hop, hop, al vantilatörü.
Al, al, al.
Hop, hop. Evrakları görelim, evrakları. Evraklar, evraklar.
Buyurun memur bey, işte hepsi burada.
O kim o? O.
Eşim. Arkada da çocuklar var, yatıyorlar.
Alkol var mı?
Alkol yok, çocuklar var.
Orasını şimdi anlarız.
Üfle bakayım şunu. Allah, bu ne ya? Hiçbir şey çıkmadı. Bir daha üfle.
Tamam, tamam. Üflemeyi kes. Of! Üflemeye başla, seni alkolsüz yakaladık.
Şimdi amirim biz bu aileyi alkolsüz yakaladık. Ne olacak?
Lan ne olacak bak şu lan? Alkolsüz araba kullanmaya utanmıyor musun? Bak!
Kamera şakası galiba. <laughs> E, pardon memur bey, kamera ne tarafta?
Ne? Ne şakası kardeşim? Sizin memlekette olup bitenlerden haberiniz yok galiba. Lan görmüyor musunuz memleketi soyanlar, hırsızlama yapanlar, dolandırıcılar, serseriler, dosyaları saklayanlar, birbirlerine aklayanlar. Ha, biz de vat vatandaş olarak bütün bunları görmemek için içiyoruz. Siz, siz ne yapıyorsunuz? Ayık geziyorsunuz.
Kır kalemi, kes cezayı, bağla ya. Arabayı, bitsin bu iş be.
Keselim, güzelleşelim.
Bütün bunlara içkisiz katlanamaz.
Çok haklısınız memur bey. Bir kadeh de ben rica edebilir miyim?
Ben de bir tane alabilir miyim?
Olacak O Kadar.